Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bileşke fonksiyonun türevindeyiz. Arkadaşlar bir kere bir bileşke fonksiyonun türevinin olabilmesi için bakın f bileşke gx. Arkadaşlar bunun türevinden bahsedebilmem için şimdi bu fonksiyon normalde şöyle midir? F içerisinde gx'tir. Benim bunun türevinden bahsedebilmem için hem f'in <coughs> hem x'in o noktada türevlenebiliyor olması lazım. Şimdi her ikisi de o noktada türevleniyorsa gelin bunun türevini nasıl aldığımıza bir bakalım. Şimdi türev alma işlemine en dıştan başlıyorum. Diyorum ki öncelikle f'in türevi gx diyorum. Çarpı içinin türevi diyorum arkadaşlar. G'nin türevi x çarpı hatta daha da içinin türevi x'in türevi. O da birdir. Yazmaya gerek yok belki ama biz yine de yazmış olalım. Bak üçlü olursa ne yapacağım? Şimdi f bileşke g bileşke h x'in türevi soruldu bana. Şimdi dostlarım bu şöyle midir? F içerisinde g içerisinde h x'in türevi. Şimdi bak geldim. En dıştan başladım. Öncelikle f türev içerisinde g içerisinde hx dedim. Çarpı sonra içinin türevi. G'nin türevi içerisinde hx dedim. Çarpı sonra daha da içinin türevi h türevi x dedim. Çarpı en içinin türevi x'in türevi dedim. <coughs> Bileşke fonksiyonun türevi bu kadar arkadaşlar. Bir de dostlar bizim zincir kuralı dediğimiz bir şey var. Bak diyor ki f y diyor t'ye bağlı, t z'ye bağlı, z de x'e bağlı. Normalde y t'ye bağlıyken bana arkadaşlar y'nin x'e göre türevini sorsa. Ne diyorduk biz? Hocam diyorduk y diyorduk x'e bağlı değil. Dolayısıyla bir e, sabittir. T de bizim için bir sabittir. Türevi sıfır. Ama burada y dolaylı yoldan x'e bağlı. Çünkü bak y t'ye, t z'ye, z x'e. O zaman diyorum ki bak y t'ye bağlı ya dy bölü dt çarpı t x'e bağlı dt bölü dx çarpı x de kime bağlı arkadaşlar? Pardon t z'ye bağlı. Sonra z de kime bağlı arkadaşlar? Z de x'e bağlı. Bak şunlar zaten e, sadeleştirdiğim zaman ne oluyor? Bak yine dy bölü dx oluyor değil mi? Şimdi arkadaşlar teorik anlatımımız bu kadardı. Yine Çap Yayınları'nın türev fasikülündeyiz. Şimdi sorularımıza devam ediyoruz. <coughs> Şimdi geldim arkadaşlar. F bileşke G'nin türevinde bir diyor arkadaşlar. Şimdi bizim öncelikle ne yapıyorduk? Önce türev alıp sonra yerine değeri koyuyorduk değil mi? Şimdi bak geldim. Öncelikle F bileşke G x'in türevini gelin bir hesaplayalım. Şimdi bu neydi dostlar? F içerisinde G x'ti. Değil mi? F içerisinde G x'in türevi. Şimdi bunu da alalım. Birincinin türevi derken en dıştakinin türevi. F bir türev G x. Sonra içinin türevi G türevi x. Sonra daha da içinin türevi x'in türevi yani. X'in türevi zaten ne? bir yazmasam da olur değil mi? Şimdi o zaman şuna mı dönüştü? F türev G x çarpı G türev x. Şimdi arkadaşlar bakın. Gelin bunları bir hesaplayalım. Şimdi bana ne lazım? En son x yerine bir koyuyordum. Bak G'nin türevine bir bakayım. Şimdi G'nin türevinde x arkadaşlar. Şu sabitin türevi sıfır. Şu da x üzeri birdi ya. Onun üstünü önüne indirdim. Üstünü biraz azalttım. Burası ne oldu? beş çarpı birden beş. O zaman G'nin türevi x beş ise G'nin türevi bir yine beştir değil mi? Bak şimdi burası çarpıydı. Çarpı x yerine biri koydum. Bak G türevi bir çarpı. Burası da f türev G bir.
Şimdi g türev biri beş olarak hesapladık. Çarp. Şimdi o zaman bir de g biri hesaplayayım arkadaşlar. Bak şimdi g bir lazım bana. F türev içerisinde g bir. Şimdi g bir x yerine otomatikman bir koyuyorum değil mi? beş çarpı bir eksi dörtten bir geldi. Arkadaşlar bak g bir bir mi geldi? G bir bir. O zaman burası da f türev bir oldu. Şimdi bana f türev bir lazım arkadaşlar. O zaman gelin şu f'in türevini bir alalım önce. F türev x eşittir. Önce şu iki x karenin türevi iki x artı üç. Şunun türevi zaten gitti. O zaman iki x artı üçmüş. E bir koyarsam f türev bir de eşittir. iki çarpı bir artı üçten buradan da cevabım beş geldi. E, f türev birin beşmiş. Çarpı bir beş de burada var. O zaman ne geldi arkadaşlar? yirmi beş geldi dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bak bana üçlü bileşke sormuş burada değil mi? Şimdi hemen şunu bir şuraya alalım mı? Bak şimdi. Bu arkadaşlar şu mu demekti? F içerisinde G içerisinde H x'in türevi. Şimdi ne yapıyordum arkadaşlar? En dıştan başladım. Bak F türev içerisinde G içerisinde H X. Sonra daha da içinin türevi dedim. G türev H X. Sonra da en içinin türevi dedim. H türev X. Şimdi arkadaşlar geldim. <coughs> Bana bunu zaten x'li cinsten hesapla diyor. Şimdi bak h türev x'ten başlayayım. İçinin türevi de var. X'in türevi de bir değil mi? Bunu yazmasam da olur diye yazmadım. Bak şuradan geldim arkadaşlar. H türev x. Arkadaşlar h türev x ikiyi indirdim iki x. Bak bunu yazdım. Sonra arkadaşlar g'nin türevi hx. Bak öncelikle g'nin, gx'in bir şöyle bir düzenleyeyim. Şimdi bak gx eşittir x üzeri bir bölü iki mi? Buradan g'nin türevini alayım mı arkadaşlar? G'nin türevi x eşittir bir bölü iki çarpı x üzeri eksi bir bölü iki değil mi? Üstünü biraz attım. O zaman bak bu g türev x arkadaşlar. Şimdi bana g'nin türevinde hx diyor. Şimdi bana sorulan şey ise şu. G'nin türevinde hx ne arkadaşlar? X kare. Şimdi bana g'nin türevi x kareyi soruyor. O zaman şu x'i x kare yapmak için x gördüğüm yere x kare mi yazarım? Yani g'nin türevinde x kare eşittir bir bölü iki çarpı x karenin eksi bir bölü ikinci kuvveti. O da şöyle mi olur? bir bölü iki çarpı şunları çarparsam x üzeri eksi bir. Bu da nedir arkadaşlar? bir bölü iki çarpı bir bölü x. Bu da yani bir bölü iki x oldu. Bak o zaman şurayı da bir bölü iki x olarak hesaplamış oldum mu? Burası da bir bölü iki x çarpı iki x. Şimdi geldim bunu arkadaşlar. F türev içerisinde g içerisinde hx. Şimdi bakın arkadaşlar onu da şurada hesapladım. Bak. Şimdi öncelikle fx dediğim şey bir bölü x yani x üzeri eksi bir mi? O zaman ben bunun türevini almak istersem f türev x eşittir eksi bir çarpı x üzeri eksi iki mi? Gel biraz da düzenle. F türev x eşittir eksi bir bölü x kare. <coughs> Arkadaşlar bu f türev x. Bana ne lazım? F türev içerisinde g içerisinde hx lazım.
Şimdi bak öncelikle geldim. F türev içerisinde şurayı bir ayıklayayım. Hx neydi? X kare yerine yazdım. O zaman burası g içerisinde x kare. Arkadaşlar gx kök x ise gx kare x gördüğün yere x kare yaz demek değil mi? Bak yazdım. O zaman burası da kare kökün içerisinde x kareden gx kare de x mi oldu? Ha, o zaman bak bu neye dönüştü hocam? F türev x'e dönüştü. F türev x'i biz ne hesapladık? Eksi bir bölü x kare. O zaman bak burası da eksi bir bölü x kare geldi. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şu üçünü bir çarpalım artık. Eksi bir bölü x kare çarpı bir bölü iki x çarpı iki x. Şunlar gitti mi? O zaman cevabımız da eksi bir bölü x kare olarak geldi mi? Tam olarak da öyle geldi dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bunların türevini almamı istiyor. Bak şimdi. Birincisi arkadaşlar A, A öncülü f küp x'in benden türevini al diyor. Arkadaşlar f küp x demek bak ne demek? Fx'in aslında şöyle küpü demek değil mi? Şimdi ben bunun türevini alıyorsam önce bir üç önüne indiririm. üç çarpı bunun üstünü biraz azaltırım f kare x. Sonra derim ki çarpı. Çarpı bak içinin türevi diyeceğim. İçinin türevi de f türevi x mi? Sonra çarpı daha da içinin türevi yani x'in türevi. X'in türevi zaten birdi. Hiç yazmasam da olurdu. O zaman üç çarpı f kare x çarpı f türevi x bu ifadenin türevidir arkadaşlar. Şimdi gelelim b öncülüne. Şimdi geldim arkadaşlar bak b öncülünde bu ifadenin türevini almamı istiyor. O zaman öncelikle en dışın türevi f türev beş x kare eksi dört x artı üç çarpı içinin türevi arkadaşlar. Bak buranın türevi. O zaman ben buranın türevini nasıl alırım? Önce bir ikiye indiririm. Değil mi? beş çarpı iki çarpı x üzeri bir azalttım. Sonra eksi dört çarpı bunun üstü de bir de onu indirdim. bir çarpı x üzeri sıfır. Bak o zaman şöyle mi oldu? F türev beş x kare eksi dört x artı üç. Buna eşit zaten dokunmadık içine. Burası da ne oldu arkadaşlar? on x eksi dört. O zaman bak arkadaşlar bu ifadenin türevi de buymuş mesela. Şimdi geldim C'nin türevine. Şimdi arkadaşlar bak C öncülünü de şuraya alayım. Ne arkadaşlar? F kare kök x. Bunu aslında şöyle mi yazarım dostlar? Bak f x'in, f hatta şöyle diyeyim f kök x'in şöyle parantez karesi. Hatta bunu da gelin biraz daha düzenleyeyim. F içerisinde x üzeri bir bölü ikinin değil mi? Şurası arkadaşlar ne oldu karesi. Şimdi bunu türevini alalım. Önce iki önüne indirdim. iki çarpı ne oldu? Üstünü biraz azalttım. F x üzeri bir bölü iki oldu. Değil mi? Çarpı içinin türevini aldım arkadaşlar. Bak buranın türevini. Bu da f türev x üzeri bir bölü iki oldu. Çarpı daha da içinin türevini aldım arkadaşlar. Şunu. O da bak bir bölü ikiyi indirdim. Çarpı x üzeri üstünü biraz azalttım. Eksi bir bölü iki. O zaman en son şununla şunu çarpabilirim. Sadece düzenli yazmak adına. O zaman ne oldu? Bak f x üzeri bir bölü iki çarpı f türev x üzeri bir bölü iki çarpı x üzeri eksi bir bölü iki. Bak bu da bizim türevimiz oldu. Şimdi geldim D öncülüne arkadaşlar.
Arkadaşlar bak D'yi de şöyle gelin şuraya alalım. Bak şimdi ben bu ifadeyi şöyle mi yazarım? beş eksi iki çarpı f kare x. Değil mi? Üzeri bir bölü iki. Karekök demek bu demek değil mi? Şimdi gel türevini alayım. Önce bak bir bölü ikiyi indirdim. Çarpı beş eksi iki çarpı f kare x değil mi? Üzeri eksi bir bölü iki, üstünü biraz azalttım. Sonra çarpı içinin türevi. İçinin türevi demek şuranın türevi değil mi arkadaşlar? Bak beşin türevi sıfır sabit. Eksi iki çarpı bak f karenin türevi. Önce üstünü indirdim. iki çarpı fx oldu. Değil mi? Üstünü biraz azalttım. Sonra fx'in türevini aldım. F türevi x oldu. Sonra içinde de x var. Onun da türevi bir oldu. Bak şimdi o zaman son halini gelin bir yazalım. bir bölü iki çarpı beş eksi iki çarpı f kare x üzeri eksi bir bölü iki çarpı geldim şu sıfır gitti. Burası da eksi dört çarpı fx çarpı f türev x oldu. Değil mi? Bak bu da bizim türevimiz oldu. Sonra geldim arkadaşlar son olarak E öncülüne. Şimdi E öncülünde gelin şurada gösterelim arkadaşlar. Ne diyor? F içerisinde üç eksi x kare çarpı fx değil mi? Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Bak önce en dıştaki f'in türevini alıyorum ve aynısını yazıyorum. Bak f türev üç eksi x kare çarpı fx çarpı içinin türevi. Bak içinin türevi dediğim şey arkadaşlar şuranın türevi değil mi? Şimdi buranın türevinde üçün türevi sıfır. Eksi. Ama bak şimdi şuranın türevini alırken dostlar ne yapacağım? Çarpımın türevi. O zaman birinci çarpı birincinin türevi çarpı ikinci değil mi? Artı o zaman bak şu, şunu parantezde yazalım arkadaşlar. Artı birinci aynı çarpı ikincinin türevi. O da f türev x mi? Değil mi? O zaman bak şimdi şöyle köşeli parantezimi kapattım. Şimdi şuna mı dönüştü arkadaşlar? Bak f türev şurayı aynen yazıyorum. F türev üç eksi x kare çarpı fx çarpı bak şimdi şurayı şu eksiyi dağıtayım. Eksi iki x çarpı fx değil mi? Şurası da eksi x kare çarpı f türev x değil mi? Şu eksiyi dağıttım sadece için arkadaşlar. O zaman çarpı eksi iki x çarpı fx eksi x kare çarpı f türev x. Bak şimdi arkadaşlar bu da bizim türevimiz mi oldu? Arkadaşlar hepsi de çok güzel sorulardı. Muhakkak bunları kendiniz de çözün. Dedikten sonra bir sonraki soruya geçebiliriz. Şimdi geldim arkadaşlar. Bana neyi soruyu söylüyor? Gof'un türevini al diyor değil mi? Gof'un türevi. Bak şimdi Gof'un türevi G bileşke F. F'in türevinde x. Önce türev alıp sonra yerine koyuyordum değil mi? Bu da arkadaşlar G içerisinde f x'in türevi değil mi aslında? Şimdi bunu da geldim dostlar. Bak G'nin türevi fx.
Çarpı içinin türevi. E, o da f türevi x. Şimdi ne yaz diyor? üç yaz diyor. O zaman burası g'nin türevi. Bak f üç. Çarpı hocam niye şimdi yazdım? Çünkü artık türevi aldım bitti. F türev üç. Arkadaşlar f türev üç bak beş f türev üç on sa beş f türev üç on sa f türev üç aslında ikidir değil mi dostlar? O zaman şunu iki olarak hesapladım bak şurayı. Sonra gel g türev beş ikiymiş. Bak f üçe bakayım bir de. iki f üç de mi olmuş? iki f üç de olmuş. Dolayısıyla dostlar f üç dediğim şey de beş miymiş? O zaman burası da ne oldu? G türev beş oldu. Şimdi g türev beş de ikiymiş. O zaman burası da ne oldu arkadaşlar? iki çarpı iki oldu. O da dört müdür? Dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. <clears throat> F türev beş diyor bak. Her iki tarafın, her iki tarafın türevini bir alalım mı dostlar? Bak her iki tarafın türevini bir alalım. Şimdi sol taraftayım arkadaşlar. Türevini aldım. F türev bir eksi iki x çarpı içinin türevi. Yani bak bir eksi iki x'in türevi. Arkadaşlar bir eksi iki x de birin türevi sıfır. Eksi iki x'in türevi de eksi iki. sıfır eksi ikiden de arkadaşlar burası eksi iki geldi mi? Bak eksi iki eşittir. Gel şunun türevini al. O da altı x eksi bir mi? Sağ tarafın türevini aldım. altı x eksi bir. Şimdi arkadaşlar f türev beş diyor. O zaman benim şu bir eksi iki x'i beş getirmem lazım. Ne yaptım? Hemen geldim bunu eşitledim. Buradan eksi iki x eşittir dört. X de eşittir eksi iki. Bak geldim o zaman x yerine eksi iki yazayım. Burası ne oldu? F türev beş çarpı eksi iki eşittir altı çarpı eksi iki eksi bir. Arkadaşlar burada ne oldu? F türev beş çarpı eksi iki eşittir eksi on üç mü? O zaman her iki tarafı eksi ikiye bölersem arkadaşlar f türev beşin on üç bölü iki olduğunu görür müyüm? Tam olarak öyle olur dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. <clears throat> F türev ikiyi soruyor. O zaman bak şurada her iki tarafın türevini bir alalım. Şimdi f türev x çarpı içinin türevi ama bir yazmadım. Şimdi burada çarpımın türevi yapacağım. Bak birincinin türevi iki x çarpı ikinciyi aynen yazdım. üç x eksi dört g. Sonra artı arkadaşlar birinciyi aynen yazdım. X kare çarpı ikincinin türevi. Yani şuranın türevi bak g'nin türevi. Bu da arkadaşlar g türev üç x eksi dört çarpı içinin türevi. Yani üç x eksi dördün türevi. üç x eksi dördün türevi de arkadaşlar nedir? E üçtür değil mi hocam? O zaman çarpı burası da üç. O zaman f türev iki diyor arkadaşlar. X yerine ikiyi koydum. F türev iki eşittir. iki çarpı iki çarpı iki koyarsam burası g iki. Artı ikinin karesi dört çarpı g türev arkadaşlar iki koyarsam burası ne olur? iki çarpı üç. Bak şimdi biraz düzenleyeyim şimdi. Bak f türev iki eşittir. Şurası dört çarpı g iki Artı on iki çarpı g türev iki. on iki çarpı g türev iki. Arkadaşlar g iki eksi üç. O zaman burası eksi on iki. G türev iki de beş. O zaman burası da altmış. O zaman arkadaşlar bak f türev iki ne oldu? kırk sekiz mi oldu? kırk sekiz oldu. Dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Ne istiyor benden? Türevinde sıfır koy diyor. Şimdi o zaman bak gel f türev x'i bir hesaplayayım. F türev x. Önce üstünü indirdim. Çarpı x kare eksi iki x artı üç üstünü bir azalttım. Çarpı içinin türevi dedim arkadaşlar. Bak x kare eksi iki x. Şimdi x karenin türevi neydi arkadaşlar? iki x. Eksi iki x'in türevi nedir? Eksi iki. Çarpı alacak başka bir türev kaldı mı? Kalmadı. F türev sıfır diyor diye için x yerine sıfırı koydum. Eşittir. Şurası beş çarpı sıfır değil mi? Eksi iki çarpı sıfır artı üç bunun dördüncü kuvveti çarpı iki çarpı sıfır eksi iki. Bu da şöyle mi oldu dostlar? beş çarpı değil mi? Şurası üç üzeri dört seksen bir. Ee, burası da eksi iki mi yaptı? O da ne oldu arkadaşlar? Eksi sekiz yüz on. Değil mi? Hepsi çarpım durumunda olduğu için cevabımız A şıkkı dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Yine benden f türev biri soruyor. O zaman bak önce şu fx'i bir düzenleyelim. Şimdi fx eşittir. Üslü halde bir yazalım. Arkadaşlar şurası birinci kuvveti değil mi? O zaman içerideki bölü dışarıdaki yaparsam burası x kare eksi iki x artı üç üzeri bir bölü üç mü demek aslında. Şimdi gel bunun da türevini alayım. Bak f türev x eşittir. bir bölü üç önüne indireyim. bir bölü üç çarpı x kare eksi iki x artı üç üzeri bir bölü üçü biraz azaltacağım değil mi arkadaşlar? Çarpı şu içinin türevi. Bak içinin türevi de x karenin türevi iki x eksi iki x'in türevi de eksi iki. Şimdi o zaman arkadaşlar gel şuraya son halini bir yazayım. bir bölü üç çarpı x kare eksi iki x artı üç üzeri eksi iki bölü üç oldu. Eksi iki bölü üç çarpı iki x eksi iki. Arkadaşlar bana ne diyor? F türev bir diyor. O zaman x yerine bir mi yaz demek bu? E yazalım. bir bölü üç, bir bölü üç çarpı bir yazarsam burası bir eksi iki artı üçten dört değil mi? Ee, iki mi oldu arkadaşlar? iki üzeri eksi iki bölü üç çarpı bir yazarsam dostlar bak burası ne oldu? iki çarpı bir eksi ikiden bak burası sıfır mı oldu? sıfır oldu ve çarpım durumunda e, hepsini yutar, cevabında sıfır mı gelir? O zaman bu şekilde dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Dy bölü dx ne demekti? Bak dy bölü dx hocam. Dy bölü dx. Bunu biz şöyle yazıyorduk değil mi? D bölü dx. Şuraya da y'sini koyuyordum. Y'nin x'e göre türevini al demek. <clears throat> Şimdi geldim bak. Hocam y'nin içerisinde x yok ki. Bunların hepsi sabittir, türevi sıfırdır derdim. Ama z'nin içinde x var. Yani bu z'lerin içinde aslında dolaylı yoldan da olsa x var. O zaman bak şimdi dy bölü dx'i şöyle yazacağım.
Eşittir. Arkadaşlar y kime bağlı? Z'ye. O zaman dy bölü dz. Yani y'nin z'ye göre türevi çarpı z kime bağlı? X'e. O zaman buna da diyeceğim ki dz bölü dx. Bak normalde şu ikisi şunlar. Bak şimdi şunlar çaprazlama birbirini götürür. Bu zaten dy bölü dx midir? O zaman geldim bak şimdi önce şu dy bölü dz'yi bir hesaplayalım. Bak dy bölü dz. Bu ne demek? D bölü dz yani z'ye göre türev al. Kimin? Y'nin. Y'nin z'ye göre türevini alayım. Bak üç z kareydi. ikiyi indirdim önüne. üç çarpı iki çarpı z değil mi? Eksi dört çarpı z üzeri sıfır. Yani arkadaşlar ne oldu? altı z eksi dört. Bak şurası altı z eksi dörtmüş. Çarpı. Sonra dz bölü dx. Bak dz bölü dx. Bu da ne arkadaşlar? D bölü dx. X'e göre türev al. Kimin? Z'nin. O zaman geldim bak x'e göre türev alıyorum. üçe indirdim. on beş x kare. Şu zaten sabit türevi gitti. O zaman bu ne oldu arkadaşlar? on beş x kare. Şimdi geldim şuraya da çarpı on beş x kareyi yazdım. Şimdi arkadaşlar x yerine kaç yaz diyor? bir yaz. Şimdi x yerine bir yazdım. altı z eksi dört çarpı on beş çarpı birin karesi. Hocam e, z elimde kaldı. Kaldı gibi gözüküyor değil mi? Bak. Ama şurada ne diyor bana? Bak şurada bana ne diyor? Z diyor beş x küp eksi dört diyor. E ben x yerine bir yazarsam ne olur? beş çarpı birin küpü eksi dört yani e, bir. Yani z'ye de bir yaz demek istiyor. Bak ikisinde bir gelmesi tesadüf. Onu bir söyleyeyim. O zaman z'yi de burada ne sağladım? E z'ye de bir yazayım. O zaman geldim arkadaşlar. Burası ne oldu? altı çarpı bir eksi dört çarpı on beş çarpı bir. Burası da arkadaşlar iki çarpı on beş mi? O da arkadaşlar iki çarpı on beş de otuz mudur? otuzdur dedik ve geçtik. Arkadaşlar Ö S Y M tarzı soru çözümlerine geçeceğiz ama bunu tabii ne yapalım? Çok da bölmemiş olalım. Videoyu da çok uzatmamış olalım diye bir sonraki videoda göz-, çözeceğim arkadaşlar burayı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.